Kanalıma ve videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videoya çekme nedenim aslında sizlere iki tane güzel haber vereceğim. İki tane. Birisi daha iyi videolarda daha iyi sesim gelsin diye, ses problemi olmasın diye. Çünkü bazı videolarda öyle olmuş. Oyun oynarken sesim gitmiş bazen. Mikrofon aldım. Şu anda mikrofonla çekiyorum. Mikrofonla çektiğim oyun videoları denemeler çektim. Şu an yani hazırda deneme videolarım var ama daha yüklemedim. Güzel sesim net geliyordu. Şu anda iyi geliyor mu? Geliyordur büyük ihtimalle. Mikrofon aldım. Sesimi daha güzel çıksın diye, dediğim gibi kötü çıkmış bazen. Bu şekilde videoların kalitesi artacaktır. Başka bir sürprizim, başka bir haberim de şu. 23 abone oldum. 23 abone oldum ve şunu düşündüm. Hiç canlı yayın yapmadım ben şimdiye kadar. İlk canlı yayınımı 30 abone olduğum zaman yapacağım. 30 abone olduğum zaman canlı yayınlara başlayacağım. Yani ilk bir kere çekeceğim. Katılıma göre belki ikinci canlı yayını 35'te 40'ta falan yaparım. 40 abonede. Böyle şeyler düşünüyorum aslında. Bakalım zamanla ne olacak. Her gün video atmaya çalışacağım. Bir dakikalık bile olsa her gün video atacağım yani. İyi kötü yapacağım yani, atacağım videolar farklı farklı konularda. Canlı yayınıma katılmak isteyen olursa eğer mesela kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız attığım bütün videoların bildirimleri size gelecektir. Mesela şimdi video atacağım. Hemen anında attığım gibi bildirimi geliyor. Aynı şekilde canlı yayınların da bildirimi gelir. 30 abone olduğum zaman ilk yayınımı yapacağım. Katılan katılmayana şimdiden teşekkür ederim. Mesela bir kişi bile katılsa benim için kârdır. Bir kişi, bir kişi bir kişidir. Akrabalardan ya da arkadaşlardan bir kişi bile gelse yayınıma gerçekten bu bir kazançtır.
Şu an çok iyi, yani çok iyi olmasa da benim için süper bir durumdayım. 30 en son 300 görüntülenme vardı. Şu anda 602 oldu. Güzel bir başarı bence. Bu başarıların arkasında bulunanlara teşekkür ederim tekrar. Söylediğim gibi 30 abone olduğum zaman ilk yayınımı çekeceğim. Siz de bildirimleri açın ve yayınıma gelin. Yayının amacı şey olacak. Konuşma, böyle sohbet gibi. Mesela birbirimizle konuşabileceğiz. Can sıkıntısı böyle eğlence olsun diye bir yayın açarız. Beraber akrabalar gelirse akrabalardan ya da arkadaşlardan fark etmez ya da tanımadıklarımdan. Önemli değil, gelsin. Hani gelenlere teşekkür ederim. Gelmeyenlere de teşekkür ederim. Abone olmayanlara olmasını isterim. Konuşmam bu kadar. Söylediğim gibi 30 abone olunca ilk yayınımı çekeceğim, başlatacağım. Bir de videolarımı beğenirseniz gerçekten güzel olacak. Görüntülenme sayıları yüzlere buldu. En iyisi 129. En kötüsü 40 galiba. He, 13. 13, 35, 59, 40, 39, 38, 42, 100, 97, 129, 106 görüntülenme. Güzel bir başarı. Tekrar abone olanlara teşekkür ederim. 30 aboneye doğru koşalım o zaman. Hadi göreyim sizi. Abone olup bildirimleri açınız lütfen. İyi günler. Bu videoları izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Görüşmek üzere.